Samsun'un Bafra ilçesinde yoğun kar yağışının ardından karların erimesiyle Bafra Belediyesi Asri Mezarlıkta devrilen çam ağaçları bazı mezar taşlarının zarar görmesine sebep oldu. Yıkılan çam ağaçları yaklaşık yirmi mezara zarar verdi. Bafra Belediyesi Mezarlık Müdürlüğü mezarlık içinde hasar tespit çalışması yaptı. Zarar gören mezarların Bafra Belediye Başkanlığı tarafından yapılacağını söyleyen Bafra Belediye Başkanı Zihni Şahin yaptığı açıklamada, "Bafra ilçemizde uzun zamandır böyle kar yağışı görülmemişti. Yoğun kar yağışının ardından belediyemiz bünyesinde bulunan Asri Mezarlıkta aşırı yağıştan ötürü birçok ağaç devrilerek mezarların mermer ve duvarlarının kırılmasına sebep oldu. Bafra Belediyesi olarak ekipteki arkadaşlarımız hasar tespit çalışması başlatacaklar ve zarar gören mezar taşları tadilat görecek ya da yenisiyle değiştirilecektir" dedi. Şahin, "Mezarlığımızın bakımına ve titizliğine çok önem veriyoruz. Temizlik işleri elemanları ve park bahçeler elemanları sürekli çalışıyor. Sağ olsunlar, vatandaşlarımızdan devamlı teşekkür ve takdir alıyoruz" dedi.